Her gün bir deneme bonusu YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız dostlarım? Umarım iyisinizdir. Dostlarım, bugün sizlere iki tane deneme bonusu veren site paylaşacağım. Bu sitelerden birisi yeni, diğeri ise eski site olacak. Sitelerin ikisi de yatırım şartsız deneme bonusu veriyor. Seriden ilk sitemiz ile başlayalım. İlk sitemiz 5 tane deneme bonusu seçeneğinden birini veriyor. Birinci seçenek 5000 TL'lik free spin. İkinci seçenek 500 TL nakit. Diğer 3 seçenek ise daha düşük free spinler. Birinci seçenek olan 100 free spin'in spin değeri 50 TL olacak şekilde toplamda 5000 TL'lik deneme bonusu veriyor. Enteresan bir deneme bonusu. Detaylarını aktarayım. Bu free spinler Sweet Bonanza'ya veriliyor. Ek olarak spin satın alımı da yasakmış. Deneme bonusunu hediye kutusundan, yani bonus talep menüsünden alabiliyorsunuz. Bu 100 free spin ile 50K bakiye yapmanız lazım. Yapmanız durumunda da yatırım şartı olarak 5000 TL çekebiliyorsunuz. Diğer bonusları siteden inceleyebilirsiniz dostlarım. Tek tek anlatırsam video çok uzun olacak. Birinci sitenin adı Merit Casino. Güncel giriş adresi de 777. Bu site yeni bir site dostlarım. İsminde Merit geçen onlarca site var. Onlarla karıştırmayın. Dediğim gibi bu site yeni bir site. Girin, üyelik açın ve deneme bonusunu alın. Seriden ikinci sitemize geçelim. İkinci sitemiz 200 free spin ya da 200 free bet deneme bonusu veriyor. 200 free spin'i Gate of Olympus veya Sweet Bonanza'ya veriyorlar. Free spinleri kullandıktan sonra gelen kazancı sadece bu iki oyunda kullanabiliyorsunuz. Eğer free bet alırsanız da minimum iki karşılaşmadan oluşan kombine kuponlarda her bir karşılaşmanın da minimum 1.70 ve üzeri olacak şekilde kullanılması gerekiyormuş. Ayrıca sadece futbolda geçerliymiş. Deneme bonuslarıyla 2500 TL bakiye yapmanız lazım. Yapmanız halinde de 250 TL yatırım şartsız çekebiliyorsunuz. İkinci sitenin adı Limrabet. Güncel giriş adresi de 393. 687. Her gün bir deneme bonusu videomuz bu kadardı. Yarın yine bu saatte de görüşmek üzere. Hepinize bol şans dilerim.